Türk olmayan Atilla'nın çocuklarının ismi nedir Ali?
Evet.
Söyler misin?
Allah Allah.
Türk olmayan Atilla'nın çocuklarının isimlerini söyle.
İlek, Dengizik, İrnek.
Dengizek.
Bunlar Türkçe mi?
Türkçe.
Ha öyle ben.
Yani eski
<laughs>
<laughs> Çok tatlı ya.
Türkçe.
Hocam bilinen en eski Türk hangi zamana ait? Bazı uçuklara sorarsanız milattan önce 680 milyon falan ama.
Gidiyor.
Yok, şey kesin de milattan önce 2500 yılına kadar kesin olarak götürdüler.
Hı hı.
Ama bunu milattan önce 5000 yılına kadar da götürenler var.
Hı hı.
Ama tabii şey yok, ilk dönemle alakalı net bilgiler yok, net kaynaklar yok. Onun için somut bir portre çizemiyorsunuz. Ama sadece şunu söylemek belki mümkün. Eğer dünü olmayan bir toplum Hunlarla birlikte tarih sahnesine çıkıp büyük bir güç olarak büyük bir devlet kurup mükemmel bir teşkilatla ortaya çıkmaz.
Hı.
Emekleme devri yaşar, bir şeyler yaşar.
Doğru. Şeyde öyle.
Öncesi olması lazım bir toplum ki böyle bir teşkilat meydana getirebilsin.
Bir de birçok şeyde çok devamlılık var değil mi?
Tabii kesinlikle devam ediyor.
Var. Vardı hocam, işin ilginç tarafı şu. Biz lisedeyken lise ders kitaplarında, tarih kitaplarında Hunlar bunlar yoktu. Romalılardan başlıyordu. Bizim hocamız ekstra olarak yazdırdı ve anlattıydı. Çünkü o dönemdeki zihniyete göre çıkarmışlar hepsini. Hunlar, Göktürkler, Möktürkler yoktu.
Şimdi bir iki soru daha soralım hocaya o zaman. Şöyle kısaca cevap alalım.
Hı hı.
Çünkü uzun uzun konuşacağız başka programda.
Evet.
Erhan'ın bütün bozgunculuğuna rağmen geleceğim dediler. Bulgarlar Hunların bir kolu muydu?
Evet, yani Bulgarlar, daha doğrusu Bulgarları oluşturan boylardan birisi Hunlar.
Adnan Bey sormuş, evet. Hı.
Belki hepsinden daha önemlisi devletin kurucu ailesi Hunlara ve Atilla'yı Atilla olarak, ata olarak tanımakta.
Hı.
Ve daha enteresanı bu aile kendisini ta Asya Hunlarına kadar götürmekte. Oradaki Tuku sülalesine bağlamakta, kendi Dulo sülaleleri. Tabii Hunlar yanında çeşitli Oğuz boyları da Bulgarların oluşumunda önemli rol oynamıştır. Ama esas kurucu unsur Hunlardır.
Bir deha sahibi bir seyircimiz soruyorlar. Türk diye bir ırk var mıdır? Hocam atış serbest vereceğim.
Yani <laughs>
Ali kibar bir arkadaşımızdır. <laughs>
Kibar bir ah bana sor, neyse.
yok diyor, Türk diye bir ırk yok. Yolda giderken oluşmuş ve dünyanın başına bela olmuş.
Doğru.
Dört bir kıtada.
<clears throat> Sevgili seyirciler. Şimdi bazı seyircilerimiz hiç mi iyi mesaj gelmiyor diyor. Çok geliyor.
Kendimizi mi öveceğiz?
Kendimizi övmek istemiyoruz. Mesela Hakan Bey, Hakan Budak.
Şu anda okudum. Estağfurullah Hakan Bey, güzel sözler. Size teşekkür ederiz. Bir başka seyircimiz Nami Bey soruyor. Atilla adının etimolojik olarak Etil Atil Nehir ağzından adından geldiği görüşü.
Evet, o söyleniyor. İtil Nehri kenarındayken doğduğu ve bu yüzden İtil'den esinlenen Atilla ismini aldığı söyleniyor ama bunlar kesin şey değil. Kesin doneler değil ama eğer öyle bir şeyse Türk at verme geleneğine de uygun bir hadise. Eğer İtil at verme geleneğine uygun bir hadise.
Türk?
Eğer İtil Nehri ile gerçekten Atilla isminin bağlantısı varsa.
Evet.
Bu gelenek nedir Allah aşkına? İsim vermede böyle bir gelenek mi var?
Hocam yani gelenek derken doğduğu yere göre coğrafyadan isim alıyor, gökten, yıldızdan, aydan, çevreden isim alıyor, inançlardan isim alıyor, kahramanlıklarla alakalı şeylerden isim alıyor, hayvanlardan isim alıyor.
Doğduğun yere göre.
Peki bu mesela kahramanlıklardan dediğin zaman bu belli bir yaşa geldikten sonra bu kahramanlığı gösteriyor herhalde ki. Demek ki isim de daha sonra değişebiliyor.
Şöyle derler hocam, bildiğiniz gibi yok, ünvan olarak değil de hani Türk çocuğu doğduğu zaman daha koyunlar üzerinde ata binmeyi öğrenir ve isim konmaz.
Ünvan. At.
Ancak ilerleyen yıllarda bir başarı, bir kahramanlık gösterdikten sonra o çocuğa ona göre isim verirler derler. Tamam mı? Ama Türk hayat tarzına da uygun bir hadise böyle olması.
Ha, çok güzel. Çok güzel. Evet.
Çünkü Bozkır kültürü, Bozkır'ın zihniyeti, mantalitesi at ve demir ve at üzerindeki süvariyi çözdükten sonra Türk insanının hayal dünyasını, Türk insanının düşüncesini, devletleşme sürecini anlamak daha kolay olur. Türk tarihinin, insanının ve müesseselerin sırrı biraz bu bozkır kültüründe, hayat tarzında saklı.
Soracağım o kadar çok şey var ki ama ben kusura bakmayın aman vallahi.
Hocam bir daha şey yaparız. Bir daha şey yaparız. Geleceğiz dediler.
Yok, bir ayrı görüşürüm ben Ali Bey'le.
Hadi bugün şeyimizi değiştirelim.
Ali Bey'le görüşürüm.
Güzel mesajlardan da bahsedelim.
Hı.
Sayın Latif Tuna teşekkür ederiz efendim. Bu adrese yazabilirseniz şey yaparım. Yani alırız. Elime geçen mesajınız. Rıfat Karakaya Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bak şeye benzedi. Eskiden polis radyosu vardı biliyor musun?
Ha.
Biz öğrenciydik Ankara'da o zaman. Mamak'tan Gülseren. Keçiören'den Nuriye.
Aa, hatırlıyorum.
Bilmem, hatırlıyor musunuz hocam?
<laughs>
Onlar ise şarkı. Efendim dolayısıyla Bahadır Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bahadır Han Aydın güzel şeyler.
Fındık kremalı pasta yemiş. Yahu mimoza. Ya,
Ne demek onlar anlamadım.
herhalde hanım ismidir. Fındık kremalı pasta niye yalan söyleyeyim ben diyorum. Esterhazy. Ya şekerim, senin kültürün pastayla yediğini sınırlıysa ben ne yapayım yahu?
Esterhazy çok ünlü.
İnternete bak görürsün diyor.
Esterhazy çok önemli, çok önemli.
Ekrandan alıp mı yedin pastayı yani?
Çok önemli şarap da yapıyorlar.
Evet.
Bu aile hala vakıfları var.
Evet.
Yaşıyor. Esterhazy pastası da olur, <laughs> tavuk da yetiştiriyorlar belki. Her şeyi olur, pastası da olur, şey de olur.
Yani süt faciasından niye bahsetmiyorsunuz? Haber programı veya yorum programı değil, bu tarih programı.
Tarihin belli bir döneminde olmuş süt faciası olsa bahsedilir.
Tarih programı. Efendim?
Tarihin bir döneminde olmuş süt faciası olsa bahsedilir diyorum.
Yani efendim
Selçuklularda, Osmanlılarda, eski Türklerde.
Hayır, haber programında veriliyor zaten süt.
şimdi yaprağı alacağız. Fakat bir seyircimiz ismini de vermemiş. Böyle Gizem diye bir isim. Şeyi. Bu tip mesajları ciddiye almam ama bu mesajlar çok geliyor. Onun için bir genel cevap vereyim. Türkiye Cumhuriyet dönemi son 1-2 senede aydınlatıldı. Türkiye Cumhuriyeti döneminin karanlık bir devresi yoktu kardeşim. Kurtuluş Savaşı'nı Kazım Karabekir'in başlattığı, Vahdettin'in de Atatürk'ü destek vermek amacıyla gönderdiği palavradır. Kurtuluş Savaşı'nı Mustafa Kemal Paşa başlatmıştır. Kazım Karabekir Paşa çok önemli hizmetlerde bulunmuş. Zaferin kazanılmasında çok katkısı olmuş ve bugünkü doğu sınırımızı çizmiş bir kahramandır.
Büyük rol.
Fakat Kurtuluş Savaşı'nı o başlatmamıştır. Kurtuluş Savaşı, daha doğrusu Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gidişi, hep söylüyorum, bir devlet kararıdır. Ne Vahdettin'in kararıdır, ne sadece Mustafa Kemal Paşa'nın kararıdır, bir devlet kararıdır. Bu iddiayı ortaya atanlar lütfen 30 Nisan 1919 tarihli takvimi vekaiyi okusunlar. Yani masa başında ve birilerinin ucuz politikalar veya kitap satmak emeliyle ortaya attıkları saçma sapan sözleri kural kabul etmesinler. Gidin kütüphaneye, yanınızda eski Türkçe bilen birisini alın. 30 Nisan 1919 tarihli resmi gazeteyi alın. Mustafa Kemal Paşa'nın tayin emri gazetede yayınlanmıştır. Öyle gizli kapaklı bir gezi değildir. Resmi gazetede yayınlanmıştır. Ondan sonra kim ne zaman nereye gitti? O sıraya bakın, koyun, ondan sonra konuşun. Bir, Lozan'ın nasıl bir hezimet olduğu. Lozan hezimet falan filan değildir. Şunu unutmayalım. Hep söylüyorum, Birinci Dünya Savaşı'nda biz perişan olduk. Ya başkentimiz işgal edildi yahu.
Niye Cumhuriyet tarihçileri veya son dönem Osmanlı tarihçileri İstanbul işgalini yazmıyorlar? Şu bölge Fransız bölgesi, şu anda yayın yaptığımız bölge Fransız bölgesi. Buraya gelmek için Fransızlardan izin alacaksınız. Ne hezimeti.
5 yıl.
Bu vaziyeti biz sona erdirdik Lozan'da. Neyi alıyorduk? Musul Kerkük'ü niye bırakmışız? Kim veriyordu? 3 günde Halep'ten Adana'ya ricat etmiş oldu yahu. 4 günde. Efendim, camilerin nasıl ahı yapıldığı ortaya çıktı. Bu konuda hiç yorum yapmıyorum.
Hiç.
Hiç yorum yapmıyorum bu konuda. Ayıptır yani böyle şeyler ama yani böyle şeyler tuhaf bir şeyler. Savaşı o başlattı, bu başlattı. Yahu bu bir kere İstiklal Harbi'ni o değil de şu başlatmıştır, filanca değil falanca şey yapmıştır demek o harbin kahramanları bu memleketi işgalden kurtaranların hepsinin ruhuna hakarettir. Hem Mustafa Kemal Paşa'ya hakarettir hem Kazım Karabekir'e hakarettir. Yani Erzurum'da
Bugün minarelerde ezan okunuyorsa onların sayesinde okunuyor.
onun sayesinde okunuyor. Onun sayesinde okunuyor.
Tabii Atatürk'ün rütbeleri söküldüğü zaman emrinizdeyim paşam diyor Kazım Karabekir.
Ya Erzurum'a gittiği vakit emrinizdeyim Paşa. Orada Kazım Karabekir. Paşa Kazım Paşa. Tevkif emri var.
Tabii.
Tevkif etse bitti.
Evet.
Her şey değişirdi. Yani şahıslar değişirdi. Emrinizdeyim paşam diyor. Ne demek istiyorsun? Yani şeyin hatıralarında ne kadar güzel yazar onu.
Müfit Kansu.
Mazhar Müfit'in. Mazhar Müfit'in iki kardeştir onlar.
Müfit Kansu.
Kansu. Ha?
Müfit Kansu Erzurum'dan.
İki kardeştir onlar ama. Mazhar Müfit açın okuyun.
Mazhar Müfit Kansu diye hatırlıyorum ben kitabı.
İki cilt. Hatıraları. Erzurum'da yanında. Hatta o sırada Mustafa Kemal Paşa kendi ifadesiyle silki askeriyeden müstafidir. Yani askerlikten istifa etmiştir. Yanında Kazım Paşa var. Kazım Özalp.
Hmm.
Sonraki yılların uzun İzmir valisi. İstifa ettiği vakit Kazım Karabekir emrinizdeyim paşam diye karşıladığı vakit işte hatta istifa ettik der, ettim der, tebliğ eder şeyi. Çok kırılır orada Mustafa Kemal. Paşam evrakı ne yapacağız artık komutan değilsiniz der. Elindeki evrak. Elindeki evrak nereye gider biliyor musun? Kazım Karabekir'e bırakılır.
Hmm.
Ha, bazı uzun baskı yılları oldu tek parti döneminde. Bunu kimse şey yapmıyor. O arada ilk gün işaret ediyormuş gideceğim diye. O arada Kazım Karabekir ailesi Ailesi kendisi muşambalar asarak toprağa gömmüş.
Evet.
Ben söyleyeyim açıkçası yani şeyi Şahbaba'da yayınladığım Samsun belgelerini ben o tayin emri şusu busu hepsi rahmetli paşanın damadı hocadan aldım ben şeyden.
Onlardan al.
Hmm.
Rahmetli hoca oradan aldım yani toprakta saklamışlar. Evet ama yani şey değil. Yani böyle yok hezimetli Lozan efendim şu başlatmış İstiklal Harbi'ni yani Allah aşkına 90 sene sonra uyduruk tarihi yazmayın. Hocanın dediği gibi bu ezan okunuyorsa onların sayesindedir. Sayın Emre Kaptanoğlu, sorduğunuz kişinin bugüne kadar belgeli tek bir yayını yoktur. O kadarını söyleyeyim. Tarih belgeyle yapılır. Yani o kadar şey geliyor ki. Şimdi efendim İngiliz Sayın Alişan galiba Sarımaden, evet. İngiliz arşivinde açıklanmayan kısmında Atatürk'ün İslam'ı İstanbul'dan çıkılma şartı olarak İslam'ın Türkiye'de biteceğine söz almışlar. Alişan Beyciğim, gizli belge ise açılmadıysa nereden biliyorsunuz? Kim gördü, kim uydurdu? Yani çok enteresan.
Hem gizli diyorlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Hep söylüyoruz ya, bunlar 12 Eylül'ün neticeleridir. Hocam, apolitik, siyasette uğraşmayan bir gençlik yaratma ümidiyle 12 Eylül'den sonra maalesef okumayan, etmeyen, düşünmeyen, sadece hurafeyle beslenen bir nesil yetişti.
Başarılı oldular.
Maalesef.